Bugünün dünyasındaki politikacıların davranış şekillerini, iş görme tarzlarını, çıkarcı yapılarını ve benliklerini Kur'an perspektifinde değerlendirmeye çalıştığımızda politikacılar insan mıdır sorusunun cevabı teknik olarak insan olmakla beraber genel yapısı itibariyle politikacılar Kur'an'ın münafıklarla ilgili hemen hemen bütün özelliklerini bünyelerinde, zihinlerinde, ruhlarında barındırıyor olduklarını müşahede ediyoruz. Kaypak, dönek, dün dediğini bugün inkar eden yahut çıkarlar için toplumu yanlış yönlendirebilen fakat kendi menfaatine dokunan işlerde en sağından en soluna kadar bütün politikacıların bir olduklarını, birlikte hareket ettiklerini görürsünüz. Ben politikacıları iblisin yavruları olarak değerlendiriyorum. Onlar gerçekten de taşıdıkları bu sıfatlar ile iblisin larvaları sıfatını hakkıyla kazanmaktadırlar. Dolayısıyla hakkın teslimiyeti açısından bunu ifade etmek gerekir ki onlara karşı bir haksızlıkta bulunmuş olmayalım. Politik düzenin siyasi kaygıları toplumu dezenformasyon dediğimiz, yani kasıtlı, belirli bir amaca yönelik olarak yanlış yönlendirme, yanlış yönetme yahut geçersiz bir algıyı oluşturup daha sonra o algının insan zihninde gerçeği ifade ediyor olduğunu uyandırma, yoğun propaganda, medya, basın yayın kuruluşlarını kullanma yoluyla algı yönetimini sürekli hale getirme bugünkü politikacıların temel düsturlarından biridir. Asgari ücretliye gelince 800 lirayı çok görenler biliyorsunuz konu kendileri olduğu zaman ateistinden en dindarına, metresinden en alçağına, bozguncusundan en namussuzuna kadar hepsi kıyak emeklilikle ilgili kanun teklifine el kaldırmışlardır. İnsan böyledir işte. Konu kendi çıkarları olduğu zaman hemen kabul eden, hatta en uç gördüğü fikirle ve zihniyetle, yapıyla derhal dirsek temasına geçen çıkarcı, menfaatperest bir ruhu taşıyor. Politikacıların müntesip oldukları din demokrasidir. Demokrasi, bunu basit bir ifadeyle şöyle özetlemek mümkün. Halka karşı zulmünü kabul ettirme ve bunu kanunlaştırma melekelerini topluma basiret olarak sunmuş, kabul ettirmiş ve savunmasını istemiş bir zihniyetin dışa yansımasıdır. Demokrasilerde çeşitli partiler olur. Bu partilerin planları, programları olur. Partiler meclislerde kendilerine ait özel bir biat teknikleri ile liderlerine şartsız destek verirler. Dolayısıyla kendi öz benliklerini liderlerine peşkeş çekmiş olurlar. Ve bu süreç içerisinde de şahsi kimliklerini, karakterlerini kaybetmeye yavaş yavaş yüz tutarlar. Neticede Bugünün meclisleri çakma ilahların topluma zulmünü meşruiyet iddiasıyla kabul ettirmeye çalıştıkları bir merkezin, bir zihniyetin adı olmaktadır. Şunu açıklıkla ifade edelim ki, eğer bir mümin konusunu küfür, şirk, yalan, riya, tecavüz, haksız kazanç, bunu uzatın. Ez cümle, Allah'ın yasakladığı bir işi size emrediliyor, yapmanız isteniyor ise ve siz kesin bir cebir halinde değilseniz, yani bir zorunluluk taşımıyorsanız ve bu işi yapıyorsanız, sizin Kur'an dilinde tanımlamanız tağuta kul olan, tağuta kulluk yapan, tağut önünde yargılanmaktan korkan insan demektir. Sizin alacağınız sıfat budur. Mümin hayatına Kur'an'la yön verir. Onun baktığı her şey Kur'an'dır. Değerlendirilmesi gereken, sonuç çıkarılması gereken, olumlu yönleriyle topluma kazandırılması gereken ayetlerdir, delillerdir. Kur'an'da bunun nice örnekleri vardır. Hem afakta ve hem enfüste ayetlerimizle karşı karşıya gelirler de yine de yüz çevirirler, küfrederler, inkar ederler. Evet, bu konu Suud müftüsünün dünya düzdür demesi kadar apaçık bir konudur. Dolayısıyla müminler hem demokrasiye hem demokrasi sisteminin putları olan partilere karşı bu güzergah üzerinde, yani fıtratı üzerinde Allah'ın kendisine emanet ettiği sapsağlam ve selim güven kazandırılmış yapısıyla yaklaşır. O yapıyı dejenere etmeye yönelik yahut zihniyeti, psikolojiyi, fıtratı bozmaya, dejenere etmeye yönelik, tecavüz etmeye yönelik her türlü eyleminde karşısında yer alır. Müminler mücadele şuurundan uzak bir şekilde adeta camileri puthaneye çevirerek orada kıldıkları namazla, niyazla cennete gideceklerini Umuyorlarsa ummaya devam etsinler. Sizin gözünüzün önünde bir haksızlık yapılıyor ve bu haksızlığa müdahale etmiyorsanız, sizin gözünüzün önünde bir fakir, bir çocuk telef oluyorsa ve bunu siz görmezden geliyorsanız, namaz seni kurtarmaz. Sen namazdan gafil olan, kıldığı namazın anlamından uzak olan, bir farkındalık, bir şuur taşımayan, Maun suresinde anlatıldığı gibi veil hitabına mazhar olan yazıklar olsun. Hitabına mazhar olan bir insan olmuş olursunuz. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi idamı kaldırdı. Oysa kısas Allah'ın Kur'an'da tanıdığı bir haktır. Kullarına tanıdığı bir yetki. Bunu meclis kaldırdı. Müslümanlar, o Müslüman olduğunu söyleyenler hiç ses çıkarmadı. Fuhşu serbest bıraktılar. Müslüman olduğunu söyleyenlerden gene ses çıkmadı. Tecavüz vakaları her gün artıyor. Duyuyorsunuz. Buna önlem alınmasını en başta isteyenler Müslüman kadınları olması gerekirken seslerini çıkardıkları yok. Evet. Asgari ücretin emredilmesi, haksız kazanç temin etmek iken ve şirk iken, haksız kazanç elde edenler mezardan şeytan çarpmış gibi kalkacakları Kur'an'da ifade edilmişken, bu Müslümanlar ne oluyor ki haksızlığa karşı, zulme karşı kıyam etmiyorlar? Mümin Allah'a güvenen demektir. Üzerine güven yağdırılmış, emniyet yağdırılmış, sükunet yağdırılmış, selamet yağdırılmış, şuurlu insan demektir. Nerede? Herkes bu dünya hayatından ibaretmiş gibi davranıyor. Ahiret inancı yok. Bunu açık söylüyorum.
Eğer siz yalan söylüyorsanız, Kur'an'da bunun tanımlaması ahirete iman etmeyenler sınıfında yer almanız şeklinde birkaç yerde geçer. Eğer siz münafıksanız, ikiyüzlülük yapıyorsanız, haksız kazanç peşinde koşuyorsanız, tecavüz peşinde koşuyorsanız, Kur'an sizi kıyamete iman etmeyenler olarak sıfatlandırır. Yani sizin eyleminiz esastır. Siz eyleminizle toplumda bir değer ifade edersiniz. Toplum sizi eylemlerinizle değerlendirir. Cenab-ı Allah bu tür ifadelerinde insanların birbirlerini nasıl değerlendirmeleri gerektiğini de bizlere öğretmektedir. Yani biz eyleme bakarız. Adamın malına mülküne bakarız. Dostlarına bakarız. Eğer adam 40 katı var ve hacca gidiyorsa veil ona, yazıklar olsun. Onun yaptığı bir gezintidir. Şuursuz bir harekettir. O onun bir de Allah katında kabul olmuş olacağını da düşünür. Bir de bu yönüyle meşiyeti ilahiyeye kota koymak vardır. Yani kabul edilmiştir. Oysa kul Allah'ın emrini yerine getirir, tabii hakkıyla. Sonra Rabbinden yaptığı işin kabulünü umar. Kabulü için dua eder. Kabul edilmiştir bu iş demez. Müslüman karakter soysuzlaşmaya, kafir karakterler, zihniyetler ise eylem bazında tamamen Müslümanlaşmaya başlamıştır. Şüphesiz Allah insanlara emeğinin karşılığını verendir. Beleş iman yok. Beleş cennet de yok. İman bir kararlılık, bir azimet, bir cehd istiyor. Bir fedakarlık istiyor. Kevser suresinde anlatıldığı üzere nahretmeyi istiyor, intihar etmenizi istiyor, kendinizi feda etmenizi istiyor. Fedakarca davranarak, candan canınıza kıyarcasına, dünyevi her bir amaçtan, meşru amaçlarınızdan dahi kendinizden fedakarlık yaparak Allah'ın dinine, yoluna, fıtratına, sistemine destek olunmamız isteniyor. Peki biz ne yapıyoruz? Allah'ın sistemini yok etmeye, bozmaya, ifsad etmeye çalışıyoruz. İşte demokratik sistemler denilen sistemler, zenginin fakirler üzerindeki sultasını ve saltanatını daimi kılmaya çalışan, bunu da toplum için vazgeçilmez, kesinlikle kaybedilmemesi gereken, hatta koruması gerektiği yönünde topluma pek çok düşünceler enjekte edilerek topluma adeta bir put sunulmuş olur ve toplum putunu korumuş olur. Putperestlik budur. Evet. Allah'ın emri aleyhine yürüyüşteki her kararlılığınız sizin şirkinizi ve müşrik yapınızı gösterecektir. Bunu size o ücreti mukabili Müslümanlık yapan mollalar, şeyhler, hoca efendiler, Pensilvanya mukimi söylemez. Onların dini kendilerine mahsustur. Onların dini kendi dedikleridir. Kendi zanlarıdır. Onların dini hurafelerden ibarettir. Bu insanların beyin yapıları ağlama duvarında ağlayan haham başıyla Kabe'de namaz kılan Suud müftüsü veya Vatikan'da oturan bir papa arasında bir mümin gözünde hiçbir fark yoktur. Tabii bu arada bir de Diyanet İşleri Başkanlığı denilen ve tamamen mevcut zulüm sistemini besleyen, onu koruyan Firavunlar Konseyi var ki bunu da bilahare Kur'an'ın mel'e tabiri, yani molla tabiri, önderlerin, toplum reislerinin danışmanlığını üstlenmiş, ona akıl veren akıl küplerinin ele alınmaya çalışacağı başka bir derste ifade etmeye İnşallahurrahman çalışacağız. Allah'a emanet kalasınız. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.